Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. ElKitabul Esasi derslerimize 10. ders ile devam ediyoruz arkadaşlar. Ed-Dersul Aşir 10. ders. Bu dersimizin başlığı El-Matar, yani havalimanı. Havalimanı konu başlıklı dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu dersin kelimelerini şimdi görelim. Daira. Daira kelimesi uçak. Süllem-i daira, süllem merdiven anlamında. Dolayısıyla süllem-i daira uçak merdiveni. Cenahu daira. Cenah kelimesini Türkçemizde kullanırız. Kanat anlamında. Cenahu daira uçak kanadı. Uçağın kanadı anlamında arkadaşlar. Tayyar, tayyar pilot anlamına geliyor arkadaşlar. Mudif, mudif host anlamında. Tezkiretu taira. Tezkira bilet anlamında. Dolayısıyla uçak bileti. Cevazu sefer. Cevazu sefer pasaport. Sanki sefer izni, sefer cevazı. Dolayısıyla pasaport anlamında bu ifade kullanılmakta arkadaşlar. Dabitu cevazat pasaport memuru anlamında. Gene dabıt kelimesi zabıt olarak Türkçemizde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hammal. Hammal çokça taşıyan, yani taşıyıcı anlamında kullanıyoruz arkadaşlar. Bu kelimeleri bir tekrar edelim. Daira uçak, süllem-i daira uçak merdiveni, cenahu daira uçak kanadı, tayyar pilot, mudif host, tezkiretu daira uçak bileti, cevazu sefer pasaport, dabitu cevazat pasaport memuru, hammal taşıyıcı. Evet, burada bazı cümleler var. Bunları okuyalım, tercüme edelim. Et-tairatu tehbitu, yani uçak iniyor anlamında. Tahbitu burada iniyor anlamına geliyor arkadaşlar. Et-tairatu tuqli'u. Evet, uçak kalkıyor anlamında. Tuqli'u. Aqla'a yuqli'u. Fiili uçağın kalkması, havalanması anlamında arkadaşlar. Bir daha okuyalım. Et-tairatu tehbitu, uçak iniyor. Et-tairatu tuqli'u, uçak kalkıyor anlamında. Et-tabitu yefhasu cevazes sefer. Et-tabitu memur. Yefhasu kontrol ediyor ya da inceliyor.
Neyi inceliyor? Cevaz-ı sefer. Yani pasaportu. Memur pasaportu kontrol ediyor şeklinde anlam verebiliriz arkadaşlar. Bekrun yas'adu süllem. Yas'adu fiilini daha önce görmüştük. Çıkmak anlamında, tırmanmak anlamında. Es-süllem merdiven. O halde Bekir merdiveni çıkıyor. Merdivenden çıkıyor şeklinde de söyleyebiliriz arkadaşlar. Et-tabitu yefhasu cevaz-ı sefer. Memur pasaportu kontrol ediyor. Bekrun yas'adu süllem. Bekir merdivenden çıkıyor. Mizalle kelimesi şemsiye anlamında arkadaşlar. Mizalle şemsiye. Ya da şemsiye kelimesi de aslında Arapça bir kelime. Evet. Es-süllemu emamet taira. Es-süllemu emamet taira. Emame önünde anlamında bir zarf arkadaşlar. Emamet taira uçağın önünde. Yani merdiven uçağın önünde anlamında. Es-seyyaratu vera'et taira. Emamenin zıttı vera'e yani arkasında, ardında. Dolayısıyla es-seyyara araba, et-taira uçak, araba uçağın ardında, arkasında şeklinde anlam veriyoruz arkadaşlar. Evet, burada bir kart var. Bitakatu vusul şeklinde varış kartı, gidiş kartı ya da diyebiliriz. Bitaka kelimesi kart, vusul varmak, ulaşmak, gitmek gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Evet, burada doldurulması gereken kısımlar var arkadaşlar. Bunları okuyalım. El Memleketül Arabiyetü Suudiye, Suudi Arabistan Krallığı anlamında. Vekaletü Vizareti Dahiliye, Vizaret Dahiliye İçişleri Bakanlığı demek. Vekale burada idare anlamında arkadaşlar. Dolayısıyla İçişleri Bakanlığı İdaresi. El Cevazat vel Ehval el Medeniye, El Cevazat izinler ya da pasaport, vize gibi tamamını kapsayabilir bu. El Ehval el Medeniye, medeni durumlar arkadaşlar. İzinler ve medeni durumlar şeklinde. İsmül aile, aile ismi. İsmül kamil, tam isim. El cinsiye, uyruk. Mekanu ve tarihul milad, doğum yeri ve tarihi anlamında. Rakamul cevaz, pasaport numarası. El murafikun, eşlik edenler, refakat edenler. Et tevki, İmza. Evet, devam edelim. Dubbat. Burada dubbat yani memurları görüyoruz arkadaşlar. Dabıt kelimesinin çoğulu dubbat şeklinde. Evet, burada levhatul mevaid yani zaman tablosunu görüyoruz arkadaşlar. Uçakların zamanı, kalkış ve geliş zamanları var arkadaşlar. Mugadera gidiş demek, ayrılış. Vusul de varış anlamında. Evet, bakalım buradaki ifadeleri arkadaşlar. El maksad varış yeri anlamında. Rihle sefer, el mugadera gidiş. El Kahira Kahire, London Londra anlamında. Burada zamanlar var arkadaşlar ve uçağın gidişiyle alakalı. Nereye? Kahire'ye, Londra'ya. Varış dediğimiz aslında ulaşma anlamında arkadaşlar. Yani geliş gibi düşünebiliriz sanırım bunu. Dönüş ya da dönüş şeklinde düşünebiliriz. El vusul. Rahle sefer nereden? Uçağın nereden geldiği. Evet. El Kahire Kahire'den, Roma Roma'dan. Şurada da zamanlar var, saat var ve sefer numarası var arkadaşlar aslında. Rıhle dediğimiz sefer numarası ve şurada da saatler var arkadaşlar. Bunu bu şekilde söyleyelim ve devam edelim. Şimdi et-tedribatu alıştırmalar diyoruz. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Burada kelimeleri görüyoruz arkadaşlar. Rıhle kelimesi sefer, yolculuk. Vakt kelimesi Türkçe'de kullandığımız vakit. Rakam kelimesi numara. Matar havaalanı, taira uçak, süllem merdiven, cenah kanat, tayyar pilot, mudif host, tezkira pilot, cevazus sefer pasaport, dabit memur, cevazat izinler, hammal taşıyıcı, tukle'u kalkıyor, tehbitu iniyor, vusul varış, levha tablo, el mevaid, mev'id kelimesinin çoğulu zamanlar, randevular. Mizalle şemsiye, emame önünde, verae ardında, dubbat memurlar. Et-tedribu thani ikinci alıştırma. Burada taira kelimesi uçak anlamında ve uçak resmiyle eşleştiriyoruz bunu. Diğer kelimelere bakalım. Şahine kamyon var. Sefine gemi anlamında. Cevazu sefer pasaport demiştik arkadaşlar. Burada pasaportları görüyoruz. Levhatul mevaid Ne demek arkadaşlar? Zaman çizelgesi. Dabit memur demek arkadaşlar. Matar havaalanı. Burada havaalanını görüyoruz. Tayyar pilot, mudif host anlamında. Tukli'u kalkıyor, havalanıyor. Evet, uçağın kalkışı bu resimde ifade edilmiş. Tehbitu iniyor anlamında. Sefine gemi anlamına gelmekte arkadaşlar. Et-tedribu thalithu üçüncü alıştırma. Vusul kelimesi varış anlamında. Cevazat izinler, rakam numara, el cinsiye uyruk. Vusul kelimesi burada mevcut arkadaşlar. Mugadera gidiş, levha tablo, sefer sefer, tehbitu iniyor anlamında. El mevaid zamanlar, mugadera gidiş, hammal taşıyıcı, tezkira bilet. Tarih tarih, el isim isim, cenah kanat, matar havaalanı. El miladu doğum, el cinsiye uyruk, el isim isim, rakam numara. Mizalle şemsiye, emame önünde, verae ardında, tukli'u kalkıyor. Et-tedribur rabi' dördüncü alıştırma. Burada cümleler var arkadaşlar. Et-tabitu yefhasu cevazes sefer. Ne demek? Et-tabit memur, yefhasu kontrol ediyor, inceliyor. Cevaz-ı sefer pasaportu. Bekrun yefhasu cevaz-ı sefer. Bekir pasaportu kontrol ediyor anlamında. Et-tabibu yefhasul merida. Burada yefhasu fiili muayene etmek anlamı da var. Hasta olduğuna göre, doktor ve hasta olduğuna göre muayene ediyor şeklinde tercüme edeceğiz arkadaşlar. Et-tabibu yefhasul merida. Doktor hastayı muayene ediyor. Et-tabitu yefhasu cevaz-ı sefer. Baştaki cümleyle bu cümle aynı. Memur pasaportu kontrol ediyor anlamında. İkinci cümleye baktığımızda Er-raculu yas'adu ales-süllem. Er-raculu adam, yas'adu çıkıyor, ales-süllem merdivenden çıkıyor. Merdivene çıkıyor ya da. Et-tabitu yas'adu ales-süllem. Memur merdivene çıkıyor. Evet, şu cümle aynı cümle. Adam merdivene çıkıyor. Üçüncü cümleye baktığımızda Er-raculu ye'kulu ve yeşrabu. Adam yiyor ve içiyor anlamında. Ye'kulu yiyor, yeşrabu içiyor. Er-raculu yakra'u tezkirates sefer.
Er-raculu adam, yakra'u okuyor. Tezkirete sefer, sefer biletini yani yolculuk biletini okuyor anlamında. İlk cümleyle aynı zaten. Er-raculu yakra'u cevazı sefer, adam pasaportu okuyor. Ed-dabitu yakra'u cevazı sefer, memur pasaportu okuyor anlamında arkadaşlar. Et-tedribul hamisu, 5. alıştırma. Gayn harfi var burada. Garp batı anlamında. Yugliku kapatıyor. El mugadera gidiş. Sagir küçük anlamında. Gayn harfinin kelimelerde kullanımı gelmiş arkadaşlar. Et-tedribus sadisu 6. alıştırma. Elif ve ayn harfiyle ilgili kelimeler verilmiş. Telaffuzun ayırt edilmesi için bir alıştırma bu arkadaşlar. Emel umut demek iken amel kelimesi iş demek arkadaşlar. En mekmak şeklinde mastar eki iken an dendan ya da hakkında anlamına gelen bir harfi cer. Se'ele sordu, se'ale öksürdü anlamında. Müteellim acı çeken, müteallem okumuş. Qara'e okudu, qara'a vurmak, çalmak. Ca'e geldi, ca'a acıktı. İmara emirlik, imara bina ya da yapı. İmar kelimesini Türkçemizde kullanıyoruz. Bu kelimeyle aynı aslında. Et-tedribus sabi'u 7. alıştırma. Evet, bu alıştırmayı yapmıştık arkadaşlar. O yüzden geçiyorum. Et-tedribus thaminu 8. alıştırma. Ra harfinin farklı harekelerle kullanımı var burada arkadaşlar. Racul adam demek. Reclun ayak demek. Ruhsa ruhsat anlamında. Et-tedribu tasi'u 9. alıştırma. Dal harfi var burada arkadaşlar. Devrak sürahi, sadr göğüs, yas'ad çıkıyor anlamında. Dal harfinin başta, ortada ve sonda yazılışı. Ra harfi racul adam, kursi sandalye, serir yatak anlamında. Ra harfinin başta, ortada ve sonda yazılışları da bu şekilde arkadaşlar. Son alıştırmamıza baktığımızda et-tedribul aşir 10. alıştırma. Süllemü't taira uçağın merdiveni. Et-tabitu yefhasu cevaz-ı sefer. Memur pasaportu kontrol ediyor anlamında. Böylece bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.